Anda belirli saat aralıklarında yapmak zorunluluğumuz ortaya çıktı. Neden? Elbette ki işte iklim krizinin getirdiği sonuç itibariyle çıktı. Bu iklim krizi 15 yıldır, 20 yıldır tartışılan ve her yıl yağış miktarının da düştüğünü görüyoruz. Yönetici arkadaşlarımızın 5 yıllık periyotlarla bu analizi yapmalıydı. Olmamış, yapılmamış. Tamam, biz eleştirel anlamda bunu söyleyebiliyoruz. Da parklarımızı yine orada sularını keserek yine tasarruf sağladık. Bunları yaptık. Çünkü niye? İçme suyunu kısıtlamayalım. İçme suyuna erişim devam etsin diye. Çınarcık Barajı'ndaki zaten ishalatını tamamladık. Bununla birlikte aynı hat üzerinde oradaki arıtma tesisimizi de Mayıs'ın sonu itibariyle bitiriyoruz. O tesis de devreye girdiğinde, yağmurlarda yağdığında elbette ki buradan elde edecek sonuç olarak Bursalılar susuz kalmayacak.